Bir gün babam dedi ki size pantolon getireyim mi? Biz hiç kardeş köyün dışına çıktık. Elimizi böyle çenemize dayadık. Hayal kuruyoruz. Böyle muhtarın oğlunun giydiğinden biz de pantolon giyeceğiz. Ben ilkokul içe gidiyorum. Kardeşim bire gidiyor. Bir kardeşim de Rafet 6 yaşında. kardeşim şöyle yaptı. Senin pantolonun ne renk olur? Dedim siyah. Keşke benimki mavi olsa dedi. Niye dedim? Siz çiçekli donlu okula gidiyorsunuz ya dedi. Ben pantolonla gireceğim diye hava attı. Durdu durdu babam şehirli ayakkabı sağlar mı dedi. Dedim cızlavat lastikler vardı eskiden. Gençler bilmez de kara lastikler. Ondan alır ya da naylon ayakkabı. Neyse minibüs göründü. Bir toz kalkıyor. Bizim yani ümidimiz o. Beklentimiz pantolon gelecek. Paketleri açıyor babam. Bana bir kara pantolon. Kara ünlük beyaz yakalık o zaman. Bir de siyah lastik ayakkabı kardeşime de aynı. O hevesle bekleyen bize havan olan 6 yaşındaki Rafet paketleri karıştırdı, açtı, baktı. Ee, yok. Babama döndü umutla böyle yaptı. Hani bana pantolon. Evet. Babam dedi oğlum bir daha Girişte alacağım sana. Ama ben de bekliyordum dedi. Kardeşim ağlıya ağlıya çıktı. Babamın gözlerinden yaş süzüldü Akşam sofrada hiçbirimiz konuşamıyoruz. Sadece kardeşimin sesi geliyor. <laughs> i̇şli işli ağlayan çocuk sesi. Ben sabah okula gittim. Geldiğimde kardeşim böyle yaptı. Ay ne güzel yakışmış. Bir kere giyebilir miyim? Olmaz lan dedim toz edersin. İkinci gün yalvardı vermedim. Üçüncü gün de vermedi. Dördüncü gün bana böyle yaptı. Ya sana çok güzel yakışıyor. Ayağında da çok güzel duruyor. Belki bana da yakışır. Uzun gelir dedim vermeyeceğim ya. Ucunu kıvırırım dedi. Toz edersin dedim. Kilimin üstünde giyeceğim. Dedi. Aynanın karşısına bir kere bakayım. Beş dakika dedi. Böyle yaptım. Üf, lan sen ne manyaksın be. Yarın cuma okuldan geleceğim. Beş dakika giy toz etme dedim. Kafanı kırarım seni. O akşam yatağa uzandık gene dört kardeş hocam. Bana şöyle dürttü. Üf, dedim ne? caymadın değil mi dedi. Dedim caymadım. Ya ben uyuyamıyorum dedi. Ben yarın pantolon Ay. giyeceğim dedi. Sabah okula giderken o da kalktı. Bugün erken gel tamam mı dedi. Ben seni kapın burasında bekliyorum. Köy avluların kapısı olur ya. Burada bekliyorum dedi. Okula giderken döndüm. Orada duruyor. Okula gittim. Üçüncü ders sınıfın kapısı açıldı. İçeriye müdür geldi. Öğretmenim kulağına bir şey söyledi. Öğretmen rengi attı öğretmen. Alişan yavrum eve gider misin? Baban seni bekliyormuş dedi. Dedim ki bu manyak babamı ayarttı. Pantolon giymek için beni ta okuldan çağırttırıyor. Okuldan çıktım. Ben ne bileyim. Baktım köylüler de bize doğru gidiyorlar. Bizim eve. Bilemiyor insan çocuk 9 yaşındaydım o zaman. Bizim sokağın başına geldim baktım. Kardeşim kapıda bekleyecekti ya yoktu. Avluya bir girdim. Bütün köyler bizim avluda. Anam kendini yerlere atıyor. Rafeti verin bana. Yavrumu verin. Yaralı kızımı verin. Yaşlı bir amca yeni aldığı traktörle bizim kapının önünden geçerken kardeşimi görmüyor. Kardeşim traktörün altında kaldı ve öldü o gün. Ben kardeşime pantolon giydireceğim gün kardeşim öldü. Babam hani sevgiyi alamadığı için bize vermeyi bilemedi. Seviyordu gösteremiyordu. Bizi kucaklayamadı. varna basamadı. Ayıp karşılanırdı. Sevgili seyirciler sevginizi gösterin sevdiklerinize. Ama o gün ne oldu Tuğba? Cenaze yıkandı. Babam böyle kefene koyarlarken ilk defa ben alacağım dedi. Hocam kardeşimi aldı. Feryadını hiç unutmuyorum. Rafet, ben seni mezara değil pazara götürüp pantolon alacaktım oğlum dedi. Kalk seninle pazara gidelim dedi. Ve ağlı ağlıya gitti. Şimdi ben şimdi düşünüyorum. Keşke sahken söyleseydi. Bizim o sevgiyi duymak için çok beklediğimiz ama duymadığımız bir ortamda babam kardeşimin duymayacağı bir zamanda bağırarak feryat ediyordu. Bizde bulamadığı neyi cep telefonunda arıyor çocuklarımız? Huzuru arıyor. Niye başka arayışlara giriyor? Çocuklarımızı köşe başlarında kötü yollara düşürmek için bekleyen insanlar niye ana babaların bazılarından daha güler yüzlü davranıyorlar? Ben ülkemi seviyorum. Ailemi, eşimi, çocuklarımı seviyorum. Bak benim ben normalde her konferanslara giderim. Bu yıl gitmiyorum. Benim büyük kızım kanser geçen hafta söylemiştim. Tedavi görüyor ve ben evladımın yanındayım. Sakin söylüyorum. Gözlerine bakıp sevdiğim söylüyorum ben.